Enerji verimliliği alanında yaptığımız analizler ve enerji performansımızın iyileştirilmesi amacıyla attığımız adımlarla I S O elli bin bir Enerji Yönetim Sistemi sertifikası almaya hak kazanan ilk özel otoyol işletmesi olmayı başardık. İCA olarak döngüsel ekonominin çevremize ve ülke ekonomisine sağladığı değerin farkındayız. Daha önce atık lastiklerden ürettiğimiz ses bariyeri projemizle de otoyolumuzda toplanan atık lastik parçalarını gürültü seviyelerini azaltan ses bariyerlerine dönüştürmüştük. Bu projemizde de eski armatürlerin geri dönüştürülmesiyle elde edilen ham maddeyi L E D aydınlatmaların üretiminde ve yakın gelecekte hayata geçirmeyi planladığımız alüminyum ses bariyerlerine değerlendireceğiz.
Sürdürülebilir kalkınma amaçlarından iklim hedefine uygun olarak gerçekleştirdiğimiz L E D dönüşüm projemizle köprü, otoyol, dinlenme tesisleri ve işletme alanındaki yüksek sodyum buhar basınçlı armatürleri L E D ışık kaynaklı armatürlere dönüştürerek yıllık yedi milyon yedi yüz beş bin kilowatt saat elektrik tasarrufu elde edeceğiz. Bu tasarrufla yedi yüz seksen üç hanenin yıllık elektrik ihtiyacı karşılanabiliyor. Bir başka deyişle iki bin dört yüz seksen bir kişinin yıllık elektrik tüketimi kadar tasarruf elde etmiş olacağız.
L E D dönüşümü gerçekleştirilen sekiz bin altı yüz on yedi adet aydınlatma ekipmanlarını geri dönüştürülmesi amacıyla bakım merkezlerimize depoluyor. Daha sonra geri dönüşüm tesislerine gönderiyoruz.
Atık olarak nitelendirilen pek çok nesne geri dönüşümle yeni ürünlere dönüştürülebilir. Örnek oluşturacak projeleri hayata geçirerek bu konuda öncü olmayı hedefliyoruz.
Tesise gönderilen armatürler ham madde olarak yeniden değerlendirilerek L E D aydınlatma ekipmanlarına dönüştürülüyor. Böylece eski armatürlerimizi L E D armatür üretiminde kullanıyoruz.
L E D dönüşüm projesi sonucunda köprü, otoyol ve bağlantı yollarında yıllık altı milyon yüz altmış bin kilowatt saat, altı dinlenme tesisinde toplam yıllık bir milyon dört yüz doksan dokuz bin kilowatt saat ve işletme yerleşkesinde yıllık kırk beş bin sekiz yüz iki kilowatt saat tasarruf gerçekleştirmiş olacağız.
Enerjiyi kaynağında daha verimli ve az tüketecek çalışmaları sertifikayla sistematik hale getireceğiz. Ve böylelikle karbon ayak izimizi azaltacak çalışmalarla sürdürülebilirlik hedeflerimize ulaşmaya gayret edeceğiz.
Ülkemizin ve dünyamızın değerli kaynaklarını gelecek nesiller için de korumak ve tasarruf bilinci oluşturmak için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.